Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Yine. Ve arkadaşlar hemen başladı arkadaşlar. Çok hızlı hızlı. Ah, diamond aldım. Za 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 ne oldu za ilk.
Demir kılıç.
Ne? Ne kılıç?
Abi time. Abi benim Steam Steam kayboldu.
Merak etme, bende stick var.
Heh, buldum.
Akif ben kaçıyorum. Akif.
Demir kılıç.
Şuradaki üstü de ben alıyorum o zaman.
Abi neden demir kılıç yapamıyorum?
Kaç tane demirim var?
İki.
Ben öldüm.
Yemin etme.
Vallahi öldüm. Akif hadi ben giriyorum bir tanesine.
Ben de öleceğim, dur.
Ne oldu biliyor musun Akif? Ee, bir tane V I P gel. Ne bakıyor?
Ben V I P'i öldürdüm.
La bu kız ne yapıyor la? Hadi Akif seni bekliyorum.
Abi ölmedim. Öl lan, öldür lan.
Akif geliyor musun?
Öldür yoksa ana abi ben V I P'i öldürdüm. Öl, öldüm.
Akif ne oldu biliyor musun?
Leş gibi öldüm abi.
Akif V I P bana üç kere vurdu, on metre ileriye uçtum.
Ben bir tane V I P'i öldürdüm, o ardından başka üç.
S G B, S G üç. Ah evet. Bir dakika otuz saniye Akif yanındasın. Akif ortayı savunalım bence bunda.
Ben direkt ben ortaya gidiyorum.
Ya bir dakika ben bir şey deneyeceğim.
Ne?
Register. Register.
Nasıl yazıyor?
Vural Official.
Et register.
Ne eti lan?
Ay ıı, slash koyuyor musun?
Join Vural Official.
Vural seninki Vural
Al artık yazabilirim.
Seninki Vural Official değil ki.
T R varsa takım Akif T
Register. Vural register ne yazıyorduk?
var.
Register şifre.
Al Akif bak. Yazdım. Bak. T R varsa takım. Akif de var. Gördün mü?
Yok.
Ama bak şeye girmen lazım.
Nereye?
Ee, hani yazma yerine girmen lazım.
Girdim.
Orada görünüyor.
Görünmüyor.
Nef tamam boş ver, yazdırmıyor o zaman. Tek bana yazdırıyor bak. Yazdım ben. Ee, nerede o? T R varsa takım Akif'te var.
Bir daha
Hatta bir dakika. Vural Puvo.
üç, iki, bir, go go.
Akif ben Vural Puvo diye bir şeyler yazdım onu lan.
Vural hadi.
Elametli elametli olaylar oluyor Akif.
Başladı oyun.
Tamam ben de şey sömürdüm.
Abi bir ben gidiyorum.
Nereye gidiyor?
Gel bak.
Hay. Abi bu çocuk.
Abi adamın demir kılıcı yok.
La Akif. Akif direkt.
Abi vuruyor bir bana.
A. Şu adam vuruyor. Kaç. Kaç Akif kaç kaç.
Mal adam.
Aynen. Ağzına yüzüne ağzına yüzüne kaç. Ağzına yüzüne kaç. Akif ben bu videoda bot kill yapmayı.
Bip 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 ben bip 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 bip.
Akif ben bu video
Abi Vip'i elle öldürmek üzereyim.
ben bu videoda bot kill yapmak için uğraşacağım Akif. Yani
Abi Vip'i öldüreceğim. Bilemedim. Öldüm.
ne? Aa, öldün mü?
Aynen.
Ya ne yapıyorsun ya?
Akif Baba, Kilet Bey, V I P V I P tarafından öldürüldü.
Lan ben de adamları da alacağım o zaman. Hay anay. Kaç. Aa. Ölmedim bana ne, ben ölmem. Ben ölmem. Ben agaların ailesindeyim, ben ölmem. Ben
Abi Join dört var, Hunger Games var.
yeter lan. Ölümüne gidiyorum ay. Bunu lan.
Bravo hadi. Sekiz dakika. beş
Attı be.
iki
Dur, neredesin? Ne oluyor? Elame. Akif, hemen geliyorum arkadaşlar.
otuz saniye hadi.
Hemen geldim arkadaşlar. Kaç saniye?
otuz sekiz dört beş dört üç iki bir kırk.
Girdim. Oh, oh, oh. La sömürdünüz chestler. Neredesin? Neredesin?
Ses bakıyor.
Omla.
Ben buraya mağaraların içindeyim.
La bek, la Akif öleceğim kalacağım. La bekle valla bekle bekle. Anneni sattım ben çocuğu. La bekle. Lan böyle kasma. Böyle kasma olacaksa olmasın ha. La bu sen misin? Ha, sensin.
Hı.
Chest'i maşallah sömürmüşsün yine. Hmm.
Bravo vurma.
Vurmadım.
Tamam.
Ben vurmadım sana.
Evet. Yalan söyleme vurdu.
He?
Yalan söyleme vurmadı.
Parkurculuk yapıyoruz resmen ya. Hunger Games dövüş oynamıyoruz, parkurculuk yapıyoruz yemin ederim.
Maşallah. Madencilik. Lan yeter.
Ağ mı takıldı?
Yo ayağa ayağa falan takılma.
Abi özür dilerim. Abi baga bak.
Aki bakar mısın bana? Ne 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 ne.
Abi giremiyorum ben o tarafa.
Ben de giremiyorum. Ya ben bu videoyu sileceğim Akif. Seni öldüreyim de ilk önce.
Vural öldürme.
Si videoyu sileceğim.
Vural. Öldürme.
Vurma bana. Vurma. Vurma.
Vural öldürme.
Neredesin? Abi rastgele vuruyorum Akif.
Vural.
Akif dur, bug'daydım bug'da.
Bak tek canım. Yarım kalbim.
Ben senin orada değilim ki. Arkadaşlar işte böyle e, şaka yapılır. Öldü. Ben videoyu siliyorum diyorum, sonra gidiyorum vuruyorum. Sen neredesin Akif?
Sağdan
Neredesin?
Mağarada.
Ay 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 ay. Adam beni görmedi. Adam bana dalmak yerine chest'e baktı. Za za. Öldüm. Ölüyorum. Ölüyorum. Bir buçuk kalp. Bir buçuk kalp. Aa, adam benim peşimi bıraktı.
Sağ.
Akif yardım eder misin?
Güzel. Mağaradan çıktı o. Nerede? Ortada ortada.
Aa!
Lan benim benim.
Ulan Akif. Akif ödüm koptu ya. Yapma bir daha ya. Akif.
Lavlı yerin oraya gel.
Akif yüreğim ağzıma geldi ya.
Lavlı yerin oraya gel.
Ne yavru?
Bak buraya buraya.
Ne lavlı ya? Nasıl çıktın la oraya?
Diyorsunlarla. Bak. Troll. Gel. Diamond. Diamond.
Ben aldım.
Yo ben aldım.
<laughs> Yo.
Yo bende de var. Bak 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 bura bak.
Bende de var.
Bura bak. Bak elimdekini görüyor musun?
Sen de benimkini görüyor musun? Ana.
Zaa! Çakma alanı.
Ver lan diamond'ımı.
Vural ya vurma.
Ben, ben gördüm onu, ver.
Ha sen gördün.
Kaç tane diamond'ım var?
Bir.
Ver lan. Benim. <gasps> Chest'ime. Aa, burada bir tane daha chest buldum. Uğurlu chest'im. Gel lan buraya. Gel buraya.
Oy bir tane daha adam.
Yalancı. Sanki fake yedim. <clears throat>
Boş boş kılıç. Ay itemlerim var.
Dur Akif bana belki e, Akif benim setim Akif benimki demir setin e, bir buçuk e, yerim yok. Bu ne kanka? Em,
Tabi onların hepsini ben boşalttım.
envanterinde cennet varmış Akif senin.
Allah Allah kılıç açsana.
Akif gel V I P'i keselim. Akif, Akif dur bekle. Akif canın dolsun bir. Gel V I P. Akif ben ona baktım. Aldım ben onu.
Elma.
Yemezler. Gel şu chest'e de bakayım ben.
O chest'te ben var.
Yok bakmamış. Hadi gel gidiyoruz.
Baba.
Akif hadi V I P keseceğiz Akif. Akif yürü. Akif ort.
Hadi ortada.
Akif ortada demir set adamlar var. Koş.
Tamam dalacağım.
Koş kesiyoruz. Koş. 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 Ha, ya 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 ya. Sistem seni biz de.
Abi ikisi de çok iyi. Diamond tahtaları var. Öldürdüm. Öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Öldüremedim. Öldüm.
Ben öldürdüm. Öldüremedim. Öldürdüm.
Ben öldüm.
Ölmedi. Öldür. Ah, ay, kan, fly. Ay, öldüm, kazandım. Kazandım.
Sen kazandın lan.
Kazandım. Kazandım.
Lan S G iki.
Akif hayır, o video on dakika oldu. Ay, ciğerlerim şişti arkadaşlar.
Lan üç, dört, üç çabuk.
Ve sadece iki saniyesi videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı lütfen lütfen unutmayın arkadaşlar.
Abi Enes'e girdim abi.
Yalancı.
Enes kanki. Kanka.
Yalancı yemezler.
Ne girdi?
Kaçtasın?
S G ikideyim.
S G iki yok ki burada.
Ve biz gel.
Akif bir çık lütfen Akif. Hadi benim de oynayasım var. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Gelecek videolarda like ve yorumlarınızı unutmayın ve hoşçakalın.